Business H T'den herkese merhaba. Dijital Yatırımcı ile karşınızdayız. Ben Gözde Kuyumcu, Gizem Uzuner'le birlikte. Gizem, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bugün halka arzları konuşacağız. Haftanın son gününde özellikle geçtiğimiz senenin ana trendiydi bu. Finansman ihtiyacı arayan reel sektörün halka arzları çok fazla vuku bulmuştu. Bu sene de böyle bir trend olması bekleniyor.
Hı hı.
Zaten halihazırda onaylananlar var. Şimdi oluyor bile <laughs> an be an.
Oluyor bile. <laughs>
Listeyi ekrana getireceğiz. Hem onları konuşacağız hem de değerleme açısından nasıl bir trend var. Çünkü çok fazla özellikle talep geliyordu. Hatta burada kişi başına o düşen lot sayısıyla ilgili çok fazla şikayet, çeşitli yöntemlerle bunu artırma çabaları gibi gibi bir sürü unsur vardı ama hepsini konuşacağız. Gizem, nasıl bir tablo var karşımızda?
Şimdi iki bin yirmi birin işte altıncı ayına geliyoruz. Daha beş ay bitiyor. Bu beş aylık geçen süreçte zaten biz iki bin on yediye den bu yana gördüğümüz en canlı halka arz dönemini yaşıyoruz. Yani burada henüz firma sayısı ya da halka arz edilen şirketlerin değeri açısından kıyaslamıyorum ama iki bin on yediden bu yana hiç bu kadar yüksek hem halka arz edilen şirket olmamıştı hem de bu kadar bir değer büyüklüğüne ulaşılmamıştı.
Hı hı. Talep değil mi? Evet.
Değer büyüklüğüne derken bu kadar çok sayıcı olunca değer büyüyor.
Hı hı.
Yoksa halka, halka arz edilen şirketler büyük ölçekte ya da mega şirketler değil, küçük ve orta ölçekli şirketler daha fazla halka arz olmayı tercih ediyorlar. Şimdi performansına geçmeden önce hangi şirketlerin Halka arz edildiğini ve hangi sektörlerde faaliyet gösterdiğiyle ilgili bir tablomuz var. Ona bakalım ilk etapta. İlk burada baz aldığım yerler iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılları. Yani iki bin yirmiyi de soktum işin içine salgın yılında.
Hı hı.
Salgın yılında kimler halka arz oldu? A R D Bilişim bilindiği gibi teknoloji hizmetleri veriyor. Ee, iki bin yirmi bire geçtik direkt, buradan devam edip sonra iki bin yirmiyi dondurup bakarız tekrar. Bir bunu durdurabilirsek. Işık Plastik tarafında yine iki bin yirmi birin halka arzlarından bir tanesi. Buradan başlayalım. Halka arzına gelen talep on dört katlık bir talep gelmişti. Bir önceki tabloyu acaba durdurabilir miyiz? Ee, iki bin yirmi birde aynen devam edelim. iki bin yirmi birin ikinci tablosuna geçtik çünkü. Bir yerden başlayalım. Tamam, iki bin yirmi olsun.
Baştan başlayalım en iyisi.
Evet, baştan başlayalım. Bunu bir durduralım. Bayrak E B T Taban yine iki bin yirmi yılının halka arzlarından bir tanesi. on dört kat talep gelmişti. İmalat ve kimya sanayinde faaliyet gösteriyor şirket. Fade Gıda, gıda sanayinde, gıdada faaliyet gösteriyor. Halka arzına on iki kat talep gelmişti. kırk üç milyon T L'lik bir büyüklüğü var şirketin. Dinamik ısı makine yalıtım, imalat ve kimya sanayinde yine faaliyet gösteriyor. yirmi yedi kat talep gelmişti halka açılırken. Esenboğa Elektriğe altı buçuk kat gelmişti. Elektrik, gaz, buhar alanında faaliyet gösteriyor. Kontrolmatik yirmi altı kat taleple halka arza başladı. Ee, Kervan Gıda halka arzına yine on sekiz kat talep geldi. Arzu Meyve Aletlerine kırk üç kat talep geldi. Görüldüğü gibi hani geçen senenin halka arzları hani minimum işte on kat, e, altı buçuk kat var bir tane. Yani minimum diye ortalamada on kat kadar hal, aynen halka arzına talep gelmiş.
<laughs> Ortalama değil mi? Evet. Sektörel olarak ayrıştırma yapabilir misin?
Ee, enerjiyi daha çok ön plana çıkartırım.
Enerji.
iki bin yirmi artı iki bin yirmi bir olarak bakacak olursak bir de teknoloji hizmetlerini işin içine sokabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Buradan hemen iki bin yirmi bir yılına geçelim. iki bin yirmi birin halka arzlarında iki tane sayfamız var. Işık Plastik sanayi ürünlerinde faaliyet gösteriyor. on dört kat talep geldi. Türk İlaç Serum, hani bu senenin e, yine görece hani bu, bu sene içerisindeki en büyük ölçekli olan halka arz büyüklüğü hani Galata Wind'ti, ardından Biotrend diye gidiyor ama sırasıyla yine gideyim ben. Türk İlaç Serum sağlık sanayinde, sağlıkta pardon e, faaliyet gösteriyor, sağlık sektöründe yüz otuz sekiz kat talep gelmişti. Natural gaz, gaz dağıtımda, Ee, yani dolaylı yoldan enerji sektöründe diyebiliriz yine. yetmiş beş kat talep gelmişti. Matrix bilgi dağıtım, finansal hizmetler, teknoloji altyapısı diyelim sekiz nokta sekiz kat talep görmüştü. Turex Turizm altı kat talep aldı. Kuagranit beş nokta sekiz kat, Galata Wind halka arzına sekiz kat talep aldı. Çan iki üç kat, Biotrend on dokuz kat e, talep topladı. Nitekim buradaki dikkat etmek gerekirse sektörlerini de bu yüzden özellikle belirttim. Daha çok hani enerji, bir taraftan da teknoloji hizmetleri, bunlar daha fazla ön plana çıktığını gösteriyor bizlere. Halka arz büyüklüğü üzerinden de gidecek olursak ya da şirketlerin büyüklüğü üzerinden gidecek olursak daha çok e, orta segmentte olduğu, orta büyüklükteki, orta ölçekli şirketler olduğu anlaşılıyor. Buradan fiyat performansına geçelim. Şimdi Burada özellikle dikkat etmek gerekirse hani tam halka açtıkları bölüm kadar talep gelen kimse yok. Herkese kat be kat talep gelmiş. O yüzden de mesela bunu gören şirketler de birbirlerinden esinlenmiş ve bu kadar talep geliyor. Hem de halka arz edilen şirketlerin şimdi fiyat performansını da göstereceğiz. Hani demek ki diyorlar halka arz için uygun da bir ortam var. Hani bunu da değerlendirmiş olabilirler. Yani birbirlerinden esinlenilen de bir ortamdan bahsediyor olabiliriz dolaylı yoldan. Şimdi fiyat performansına geçelim. Hani bu şirketler halka arz oldular. Peki ne kadar getiri sağladılar? iki bin yirmiden başlayarak, hatta bunun ikinci sayfası var demiştim. Çok pardon, bunu atladım. Aydem Enerji yine. Bunlardan bazıları işte halka arzına onay alındı. E, işlem görmeye başlayınca yine fiyat performansından bahsederiz ama yeni gelenler hangi sektörlerde faaliyet gösteriyor? İşte Oyak Yatırım Menkul, Ünlü Yatırım, işte bunlar finansal hizmetlerde. Mercan Kimya yine kimya sanayinde faaliyet gösteren bir başka şirket. B M S Çelik Hasır var, Başkent Doğalgaz Dağıtım, bunlar yine halka arzlar. Aydem Enerji tarafında Ziraat G Y O, bunlar işlem görüyor zaten Penta Teknoloji. Penta Teknoloji hizmetlerinde. E, G Y O segmentinde bir tek Ziraat G Y O var. Son bir buçuk senedir halka arz olanlarda. Yine Aydem Enerji'yi görüyoruz. Yenilenebilir enerjide bir başka halka arzımız da burası. Şimdi geçelim buradan. E, bir de onay gelenlere bakalım. De, dört yeni onay dedik. B M S Çelik Hasır, Oyak Yatırım, Ünlü Yatırım ve Başkent Doğalgaz. Bunların da halka arz büyüklüğünü ekrana getirdik zaten. Toplam pay satışını getirdik. Satış fiyatını ekrana getirdik. Bunlar dediğim gibi yeni halka arzı onaylanmış olan taptaze haberler. Bir de buradan hemen fiyat performansına da bakalım. Onlar nasıl bir şey söylüyorlar bizlere. Yani halka arzlar e, çok gündem oluyor iki bin yirmiden bu yana, özellikle iki bin yirmi birde çok zengin geçiyor dedik. Sebeplerinden bir tanesi hani şirket patronlarının, yöneticilerinin e, bu sebeple de olabilir yani halka arz yoluna gitmenin. Hani ortam uygun, zaten yeni yatırımcı da çok.
Hı hı. Talep de geliyor tabii.
Talep de geliyor. Bu da mesela halka arzın sebeplerinden bir tanesi. Sonuçta kaynak buluyorsun.
Geçen seneyi de geçme ihtimalimiz var mı bu sene sence?
E, her iki açıdan da geçtik biz. Şirket sayısı olarak da değer olarak da zaten senenin yarısındayız.
Hmm. Şu anda geçti.
Evet, şu anki haliyle zaten e, gerçekten de zengin bir yıl geçiriyor halka arzlar.
Hı hı.
Geçelim buradan bir de fiyat performanslarını gösteren yine grafiklerimiz var.
Hı hı.
Onlara da bakalım. Burada ilk beş günde getirdi halka arzı itibariyle, yani ilk işlem gününden itibaren bu şirketler ilk beş gününe getirdi, ilk bir ayına getirdi ve ilk günden itibaren getirisi ne? Halka arzından bu yana geçen süreçte. Şimdi bunlar iki bin yirminin halka arzları. Halka arz olmuşlar. İlk beş günde bunlar zaten az önce de bahsettik, kat be kat zaten talep geldi diyoruz.
Hı hı.
A R D Bilişim mesela daha ilk beş günde yüzde yüz yedi getirdi. İlk bir ayda yüzde yüz kırk iki getirdi. Halka arzından bu yana geçen süreçte de ki aşağı yukarı bir sene yüzde sekiz yüz elli bir getiriye sahip.
Bayrak E B T taban. İlk beş gün yüzde kırk beş, ilk bir ay yüzde yüz on üç, ilk günden bu yana yüzde iki yüz otuz yedi getirdi. Fade Gıda yüzde kırk beş ilk beş gün, yüzde yüz yirmi sekiz ilk bir ay ve e, halka arz olmasından bu yana yüzde altı yüz elli altı getirisi var. Dinamik Isı halka arzından bu yana yüzde iki yüz kırk sekiz, Esenboğa Elektrik yüzde iki yüz yirmi iki, Kontrolmatik yüzde yedi yüz altmış, Kervan Gıda yüzde yetmiş beş, Arzu Ev Aletleri yüzde on birlik getiriye sahip şimdiye kadar halka arzından bu yana geçen süreçte. Peki iki bin yirmi bir nasıl gidiyor? Ona da bakalım. Bu senenin halka arzlarında kısa bir dönemden bahsediyoruz. Hani maksimum beş aydan bahsediyoruz neticede. Nasıl bir performans var? Işık Plastik yüzde seksen sekiz, Türk İlaç yüzde üç yüz iki getiri sağladı halka arz edildiği ilk işlemden bu yana geçen süreçte. Natural Gaz yüzde yedi, Matrix yüzde yirmi bir e, getiri sağlamış. Turex Turizm yüzde yirmi bir kaybetmiş halka arzından bu yana. Kuagranit yüzde kırk, Galata Wind eksi yüzde yirmi altı, Çan iki yüzde doksan üç, Biotrend'de eksi yüzde birlik bir getiriye sahip şimdiye kadar geçen süreçte. Çoğunlukla dikkat etmek gerekirse halka arz edilen şirketlerin fiyat performansı da e, dediğimiz gibi hani halka arz için, halka arz olmak için belki de şirket yöneticilerine cezbeden faktörlerden bir tanesi.
Burada ama son konuştuğumuz iki bin yirmi birde özellikle hani son birkaç tane halka arzda bunu gördük.
Hı hı.
O ilk beş gün tavan tavan giden hisse senetleri aslında biraz daha normal, e, performans desek doğru olur mu? Yani hani o trend biraz azalmıştı. Yani ilk beş gün biliyorsun halka arzdan sonra sürekli tavan tavan giden hisseler görüyorduk.
Ee, aslında sadece ona iki üç tane istisna var. O da iki bin yirmi bir yılının içerisinde gördüğümüz istisnalar.
Hı hı.
Çünkü dikkat etmek gerekirse mesela iki bin yirmi birin halka arzlarında böyle eksi getirisi olan halka arzından bu yana geçen süreçte istisna. Mesela Aydem Enerji buna bir örnek dediğine.
Hı hı.
İlk beş gün eksi yüzde sekiz, İlk işlem gününden bu yana eksi yüzde on yedi ama halka arzından bu yana geçen süreçte negatif getiriye sahip olan, yani değer kaybeden hisse sayısı toplamda bütün liste üzerinden gidecek olursak aslında oldukça sınırlı. Ee, onu da özellikle belirtmek lazım.
Genel trend yani değişmedi aslında.
Evet, genel trend çok değişmedi. Sadece son birkaç tane halka arzda öyle bir e, şey oldu dediğin gibi. Hani halka arzından bu yana geçen süreçte işte yüzde beş yüzler, yüzde altı yüzler daha görmedik öyle bir şey.
Hı hı.
Ee, geçen sene ama o çok önemli bir gündem maddesiydi. Yani kaybetmesi kadar bu kadar getiriyi e, sağlaması da aynı zamanda sorulan sorulardan bir tanesiydi.
Tabii.
Ama mesela o yüzde beş yüzler, yüzde altı yüzlerden bahsettik de hani bir o kadar volatilite bir daha görüp de bir o kadar hızlı düşüş de görmedik diğer yandan. Yani o yüzden de şu aşamada bence o soruyu sormak için erken. Yani o trend bozuldu.
Hı hı. Biraz daha izlemek lazım. Geri kalanı için yılın belki de.
Evet, evet. Kesinlikle öyle. Bir de hani öyle olsa bile hani mesela hala halka arza talep gelmeye devam ediyor. Yani yine halka arz olan şirketler var.
Hı hı.
Demek ki o trendin bozulduğuna çok da fazla bir inanç yok ki halka arz olmak isteyen gene gidiyor başvurusunu yapıyor gibi anlıyoruz.
Evet, yatırımcı çok, yerli yatırımcı. Dolayısıyla hani bu taraf.
O çok büyük bir etmen zaten. Hani ortam e, nispeten halka arz olmak için evrilişti derken geçen sene mesela bir milyon tane yeni yatırımcıdan bahsediyorduk.
Hı hı.
Yani bir milyonu aşkın hatta. E, dolayısıyla e, Yeni yatırımcı sayısı neredeyse ikiye katlanmışken doğal olarak da talep geçtiğimiz dönemden biraz daha fazla olabiliyor.
Kesinlikle Gizem, çok teşekkürler aktardıkların için.
Ben teşekkür ederim.
Burada bitiriyoruz. Herkese iyi hafta sonları diliyoruz efendim. Sağlıkla kalın.